Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yıllık bazda yüzde sekiz virgül altıdan yüzde dokuz virgül bire yükselerek yeni bir rekor kırdı. Kongrenin acilen harekete geçmesi gerektiğini belirten A B D Başkanı Biden, benzin, enerji ve gıda fiyatlarındaki aylık artışa dikkat çekti.
Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yıllık bazda yüzde dokuz virgül bir olarak gerçekleşerek rekor tazeledi. Başkan Biden enflasyonun kabul edilemeyecek kadar yüksek olduğunu söyledi.
Inflation and rising prices.
Küresel piyasaların merakla beklediği Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verisi açıklandı. Enflasyon verisinin yüzde sekiz virgül sekiz düzeyinde gerçekleşmesi bekleniyordu. Ancak beklentileri aştı. yüzde bir virgül üç artarak yıllık bazda yüzde dokuz virgül bire çıktı. Böylece son kırk bir yılın rekorunu kırdı. Beklenenden yüksek gelen bu veri Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artışlarının devam edeceğine işaret etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden enflasyonun kabul edilemez derecede yüksek olsa da aynı zamanda güncelliğini yitirdiğini söyledi.
To get us, got us.
Enerji tek başına enflasyondaki aylık artışın yaklaşık yarısını oluşturdu dedi. Kongrenin acilen harekete geçmesi gerektiğini belirten Biden, benzin, enerji ve gıda fiyatlarındaki aylık artışa dikkati çekti. Bir başka enflasyon haberi de Almanya'dan geldi. Almanya'da yıllık enflasyon Haziran'da yükselen enerji fiyatlarının etkisiyle yüzde sıfır virgül bir artarak yüzde yedi virgül altı olarak gerçekleşti. Federal İstatistik Ofisi Destatis, Mayıs'taki yüzde yedi virgül dokuzluk enflasyona nazaran düşüş kaydedildiğini belirtti. Uzmanlara göre küresel gıda ve akaryakıt fiyatlarındaki artışa neden olan Rusya-Ukrayna savaşı dünya ekonomilerini derinden etkiliyor. Yüksek enflasyon ve artan borçlanma maliyetleri de gelecek yılın başlarında resesyon endişesine yol açıyor.
A B D'de son yılların enflasyon rekorunu Ciner Medya Grubu A B D temsilcisi Ali Çınar'la konuşacağız. dokuz virgül bir, sekiz virgül altıdan dokuz virgül bire çıktı. Orada nasıl yankılandı Ali Çınar?
Öncelikle Serap, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.
Biden her ne kadar Orta Doğu gezisinde ve gündemde dış politika olsa da sabahleyin enflasyon oranının son kırk bir yılın en yüksek rakamına ulaşmasından dolayı Amerikan medyasının ana manşetlerine taşınmış durumda. Ve ağırlıklı olarak da beklenenden daha fazla bir enflasyon oranı çıktığı ile ilgili açıklamalar geliyor, haberler geliyor. Aynı şekilde de Başkan Biden'ın ekonomik anlamda liderlik yapamamasının da sorgulandığını söyleyebiliriz. Ve bunun dışında da petrol fiyatları, yani enflasyonun çok hızlı yükselmesi ve şu anda dokuz nokta bir olmasının en önemli nedeninin de petrol fiyatlarına, enerji krizine dayandırıldığını da belirtebiliriz. Amerikan Kongresi'nden bazı açıklamalar var. Bilhassa Cumhuriyetçi senatörler Biden'a sert şekilde eleştiriler getirdiler. Hatta Türkiye saatiyle yirmi birde e, Cumhuriyetçiler De Senato Bankacılık Komitesi'ndeki Cumhuriyetçiler basın toplantısıyla enflasyondaki son durumu ve Biden'ın yanlış politikalarıyla ilgili açıklamalar yapacaklar. Aynı şekilde Ulusal Parakende Birliği'nin bir açıklaması oldu. Biden yönetimine çağrı yapıyoruz. Çin tarifelerinin ivedilikle kaldırılması için adımlar atılsın. Bu tarifeler yüzünden bir Amerikan ailesine maliyeti bin iki yüz iki dolar aylık açıklamasında bulundu.
Çin tarifesini açar mısın Ali? Oradan kasıt ne?
Şimdi Başkan Trump döneminde Çin tarifelerinde oran yükseltilmişti.
Hı hı.
Birçok bilhassa tüketici ürünlerine, mutfak eşyası olmak üzere bisiklet, farklı alanlardaki ürünlere çok ciddi şekilde kota gelmişti. Tarifeler artmıştı. Bunu da Biden yönetimi de aslında söylüyor. Trump'ın yanlış tarifeler Çin'e uygulamasından dolayı bunu şu anda Amerikan aileleri ödüyor. Yani maliyetler arttığı için.
Hı. Hı hı.
O nedenle de bu Çin tarifelerinin azalmasını istiyorlar. Aslında Biden'ın bu konuda yakın zamanda bir açıklama yapması da bekleniyor Çin tarifeleriyle ilgili.
Bekleniyor.
Ama genel olarak Serap, enerji krizinden dolayı, petrol fiyatlarındaki artıştan dolayı enflasyonun yüksek olduğu açıklamaları geliyor. Yalnız Biden bunu yalanladı. Şu an, bu ayki enflasyon rakamı gerçeği yansıtmıyor. Şu ana baktığımızda petrol fiyatları düşüşte ve petrol fiyatlarını göstererek enflasyon rakamını da bu şekilde yüksek göstermek yanlıştır diye yalanladı Başkan Biden yazılı bir açıklamayla. O nedenle şu anda ekonomik anlamda ciddi tartışmalar da devam ediyor. Tabii soru şu Serap, Fed Başkanı Powell şu açıklamayı yapmıştı.
Hı hı.
Enflasyon oranı artmaya devam ederse faiz artışlarında agresif bir artışa devam edeceğiz. yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da Fed'in toplantısı var.
Hı hı.
yetmiş beş baz mı yoksa bir oranlı bir faiz artışı olup olmayacağı tartışmaları var. Çünkü Fed'in faiz artışı bekleniyordu ama şimdi daha yüksek bir faiz artışı bekleniyor.
Daha yüksek olacak gibi. Evet, zaten geçen sefer yetmiş beş puan, yetmiş beş baz puan yapmıştı.
Çünkü
Belki bunun üzerinde olabilir diyorsun.
evet, o nedenle Powell'ın açıklaması enflasyon verilerine de baktığımızda ciddi sert para politikalarına devam edecek gibi görünüyor. Ama genel olarak dediğim gibi bilhassa petrol fiyatlarındaki artış, tabii kira bin dokuz yüz seksen altıdan beri kiralar Amerika'da çok ciddi şekilde en zirveye ulaşmış durumda. Kiranın artması da enflasyona etkilemiş durumda.
Etkiledi.
Gıda fiyatları da aynı şekilde ve şu anda da ciddi bir tartışma var. Zaten anketlere baktığımızda birçok ankette Başkan Biden'ın ekonomide liderlik Onaylama sonucu veya oranı yüzde yirmi dokuz. Sadece Amerikalıların yüzde yirmi dokuzu Biden'ın ekonomik performansından mutlu. Çoğu mutsuz. Şu anda da rakamlara baktığımızda bunu teyit eder bir adım var. Sıkıntılı bir süreç Amerika ekonomi konusunda.
Evet, hem Fed'in faiz artırımı, işte dolar euro paritesi, bunları biz de takip ediyoruz. Dünyadaki enflasyonun bize de etkileri var elbette. Burada da çok konuşulan bir durum var. Orada da yine nasıl değerlendiriyor diye son olarak sorayım. E, doların değerlenmesi ve bu ivmenin etkisiyle de euro dolar paritesinin iki bin ikiden bu yana en düşük seviyeye gelmesi. Ne anlama geliyor? Nasıl yorumlanıyor orada?
E, tabii Fed faiz artışına devam ettiği sürece e, Türkiye dahil diğer ülkelerin yabancı para birimlerinde de zayıflama oluyor ve baktığımızda Fed'in e, faiz artışı devam edecek ve Türkiye'de de doların artması anlamına geliyor. E, ama her ne kadar e, şu anda bir sıkıntı olsa da hem Amerikan Hazine Bakanı Yellen hem de Fed Başkanı Amerika'nın ekonomisinin güçlü olduğunu ve bu ortamda biz para politikasına devam ederek e, kendi kurlarının güçlü olması e, diğer piyasalara karşı olacağını açıklıyorlar. Yani piyasalara güven vermeye çalışıyorlar. Ama tabii bu euro dolar paritesine baktığımız zaman da e, durgunluk, ekonomideki durgunluk ve bunun etkileri de tartışma konusu ama bilhassa Biden yönetiminden ve Fed'den e, biz dolar kuru ve ekonominin güçlü olduğu sinyallerini vererek piyasaya moral veren bir yönetim veya Fed görüyoruz şu anda.
Tavır var. Çok teşekkürler Ali Çınar. Ee, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde durum böyle. Şimdi bakalım Fed Temmuz'da nasıl bir adım atacak. Şimdi